Merhaba arkadaşlar. Bugün çok kolay bir küp var. Onu nasıl yapacağınızı gösteriyorum. Bunun yapılışı gerçekten çok az yerde var. Zaten kolay küp olduğuna göre olabilirdi. Neyse. Biz nasıl yapacağımızı göstermeden önce bunu karıştırmam gerek. Hemen karıştırayım. Evet arkadaşlar. Şu şekilde e, karıştırdım. Şimdi ne yapmalıyız? Öncelikle biz bu iki tanesi köşeyi yan yana getirmemiz lazım. Böyle. Bu getirdikten sonra bu beyaz kısmımızı, orta beyazımızı bu buraya, buranın altına ya da buranın altına getiriyoruz. Şu şekilde. Şunu aşağı yapıyoruz. Şunu aşağı yapıyoruz. Şunu böyle ve bunu da böyle yaptıktan sonra birinci bu şekilde oluyor. Ve ikinci yapacağımız şey. Zaten çok kolay bir küp. Yani kendiniz de yapabilirsiniz. Sadece ben biraz kötü anlatıyorum. Kolay küp olduğu için. Öncelikle şimdi bu boşluklarımızı dolduruyoruz. Doğru renklerle. Mesela bunu ben bir tane çevirsem bura tamamlayacak. Ama bura istiyorum ki ikisi birden tamamlansın. O zaman bunu böyle yapıyorum ve bunu da böyle yapıyorum. Burada tamamlanıyor. Şimdi sizde iki tane durum çıkabilir. Ya ikisi böyle ya da bir tanesi böyle. Şimdi göstereceğim. İkisi böyle çıktıysa ne yapacağız? Ve iki tane de bunun ne derler? Algoritması var. Öncelikle biz bu sarı kısmı yukarı almalıyız. Yukarı aldıktan sonra ne yapmalıyız? Sarı kısmı yukarı aldıktan sonra şu algoritmanı yapıyoruz. Şunu yaptıktan sonra böyle yapıp böyle yapıp böyle yapıyoruz. Ve böyle. Şu şekilde bu yerimiz tamamlandı. Şimdi ise o bir algoritmanı göstereyim. Üste getirdikten sonra bu sarı parçanı demin buraya gelmişti bu sarı parça, orta parça. Şimdi ise buraya geldi. Aynı şeyin tersini yapıyoruz. Böyle, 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 böyle. Ve gördüğünüz gibi üst tamamlandı. Şimdi buranı tamamlayalım. Böyle, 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 böyle. Gördüğünüz gibi çok kolay bir küp. Gerçekten çok kolay bir küp. Yani bunu anlatmam bile biraz saçma gelebilir. Çünkü gerçekten çok kolay bir küp. Kendiniz bile yapabilirsiniz. Ama hızlı yapmanız için bir video paylaşayım istedim. Hem de daha hızlı nasıl yapacağınızı hemen öğrenin. Çok vaktiniz gitmesin diye. Bu kadardı bu küpün yapımı. Zaten çok zor bir küp değil. Kendiniz de yapabilirsiniz dediğim gibi. Bye.